Millet olarak sil baştan başlamamız gerekiyor. Silmemiz için, en baştan başlamamız için iki şey gerekli: acılar, mutluluklar. Biliyorsunuz bizi millet olarak zaferlerimiz birleştiriyor. Milli takımımız büyük bir başarı elde ettiğinde ne oluyor? Hepimiz birden seviniyoruz. Ya da Türkiye'de büyük bir felaket yaşandığında yine birleşiyoruz. Yani bizi mutluluklarımız ve hüzünlerimiz birleştiriyor. Şu an her ikisi de var. Koronadan dolayı yaşadığımız büyük üzüntü. Hepimiz üzgünüz millet olarak. Diğer tarafta Perşembe günü 23 Nisan'ın ulusal egemenliğimizin 100. yılını kutlayacağız. Bir tarafta acımız var, bir tarafta coşkumuz var, zaferimiz var, mutluluğumuz var. Dolayısıyla ikisini harmanlayıp şöyle diyelim. Partimiz farklı olabilir, tuttuğumuz takım farklı olabilir, kültürümüz, yaşam biçimimiz farklı olabilir. Bizi birleştiren yegane şey dualarımız. Hepimiz ellerimizi açıp dua etmiyor muyuz? Daha mutlu, daha güçlü, daha sağlıklı, daha güzel bir Türkiye hayali kurmuyor muyuz? Bu hayalin içinde olmayanlar defolup gitsinler. Daha güçlü, daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlıklı bir Türkiye hayali kurmayanlar, bunun için dua etmeyenler, bu olmasın diye gayret edenler defolup gitsinler hayatımızdan. Biz onları istemiyoruz. Dolayısıyla şu anda büyük bir felaketin içindeyiz. Millet olarak bu felaketten, bu korona illetinden ancak sarılarak kurtulabiliriz. Dolayısıyla benim buradan nacizane çağrım, haddim olmayarak ayrılıkları bir kenara bırakıp, fikir çatışmalarını bir kenara bırakıp, oncu buncu şuncu demeden hep beraber el ele vererek, kol kola gönül gönüle vererek bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Böyle düşünüyorum. Buradan ülkemizi yönetenlere sesleniyorum. Siyasi partilere sesleniyorum. Belediyelere sesleniyorum. Lütfen ayrı gayrı olmayın. Yan yana gelin. Aynı masada toplanın. Bizim için birleşin.